Aşktı senin adın. Yine bomboş bir sayfa karşımda. Aklımda yine sen. Yanımda olmasan da sol yanın benimle beraber. Bugün de senli geçip senli bitmekte. Bugün de seni düşünmeden edemedim. Aklıma gelme diye elimden geleni yapsam da akşam yastığa kafamı koyduğum an yine o bomboş duvarda sen beliriverdin. Aşk, aşk diye seslenir oldum sana. Ne olacaktı bendeki bu sevda? Finallerin sonu bellidir. Benim sonum da belli. Merak eder oldum kaderin içindeki seni. Uzun uzun yazmaya gerek var mı sanki? Sen bilmezsin benim kalbimdeki yerini. Aşk, aşktın sen. Başıma gelecek en güzel belaydın. Kulaklarımın duyduğu en güzel isimdi adın. Gözlerimin görebileceği en güzel manzaraydın sen. Aşktı senin adın, aşk. Bana en çok yakışandın sen. Sen benim aynamdın. Sana baktığımda kendimi gördüğüm aynamdın sen. Gecelerimi vaat etmeye doyamadım. Gündüzüme sevgini sığdıramadım sen. Gözlerine bakmaya kıyamadım. Ellerime ellerini alamadığım sen. İşte gittin, işte yoksun. Artık ne gözlerin ne de ellerin var. Sesine hasret yüreğim. Rüyalarımın kapıları bile kilitli artık. Düşlerim başkasına yabancı. Senden başkası yok artık yollarda. Sesinden başka ses yok. Senden başkasını görmüyor gözlerim.
Senden başkası gülemiyor gözlerime. Bakamıyor senden başkası yüzüme. Telefonlar çalmıyor. Kapılar açılmıyor kimseye. Sen gittin diye. Konuşamıyorum, dur. Dur diyemiyorum bir türlü. Seni seviyorum ne olur dur. Gitme diyemiyorum işte. Sesine hasret yüreğim. Ve döneceksin biliyorum. Bugün bulutlar simsiyah, isyan edercesine. Yere düşen yağmur taneleri siyaha bürünmüş. Kuşlar ötmez oldu. Tüm ağaçlar soldu. Her şey, her şey yok oldu. Sen gittin, sen gittin sevgili. Benim sözlerim, senin gözlerin. Bak ellerim titriyor, yüreğim ağlıyor. Kalemler seni yazıyor, şarkılar seni söylüyor. Ve sen, ve sen gidiyorsun. Sırtımız dönük, yüreğimiz buruk. Şairler bize yazıyor. Yağmurlar bize ağlıyor. Çığlıklar bize susuyor. Sesimiz kesiliyor. Ve sen gittin. Gittin sevgili. Sen gittin gideli. Her şey, her şey yok oluyor sevgili. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece senin sesini duyarım. CanBesteKaR, Aziz Can şiiri. Şiirler mavili gökyüzünde. CanBesteKaR, Aziz Can.